Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi PUBG Mobile Lite'ımıza yeni bir güncelleme geldi. Güncellememiz arkadaşlar ağır silah güncellemesi. Herkes Play Store'a girdiğinizde ben şu an yüklüyorum. Ben de doğrulama süreci istemişti. Yani sorun vermişti. Sorunu çözmek için en baştan yüklüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güncellememiz şu an hazır. Gördüğünüz gibi ağır silah modu gerçek bir adrenalin patlaması. Yani ağır silah modu geldi. Artık kartal olacak buralarımızda ama onları açacağız. Yoldaşlar hazır. Yoldaşlar oyuna katılın. Evet, burada gördüğünüz gibi kişisel alan güncellendi. Takımla birlikte gücünü göster. Burada da ağır silah modu gerçek bir adrenalin patlaması. Ve burada göklerde bir şahin gibi yeni yoldaş seni bekliyor. Nefessiz kaldım. Arkadaşlar bugün de çocuklar dışarı çıkabilir. Herkes dışarı hadi. Dışarıdan gelsin, yorgun gelsin, bu videoyu izlesin, yorgunluğu gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları açacağız görevlerle herhalde, bilmiyorum şu an. Çünkü PUBG Mobile'de vardı bu gitmiş herhalde. Var hala herhalde ama açılıyordur. Atölye. Yani arkadaşlar atölye eklenecek. Gördüğünüz gibi bu boş. Aha, gelsin aynıları abi. Arkadaşlar güncellememizde bazı kişiler sabah öyle güncellenmiyor arkadaşlar. O önceki güncellemeydi. Güncelleme asıl şimdi geldi. Kendiliğinden oyun güncelleniyor. Sizin güncellemenize gerek kalmıyor. Ama bazı kişiler önceden hemen girerse anında sabırsızlanırsa arkadaşlar tabii ki de öyle olur. Arkadaşlar bu arada size şu an bu gerçek bir net bir karar. PUBG Mobile'e başlayacağım. Çünkü yeni telefon alacağımız için şey olacak abi arkadaşlar. Yeni telefonu alacağız. O yüzden ben şu an tabletten çıkıyorum. Annemin telefonundan PUBG Mobile oynayacağım artık. Yani PUBG'de geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada akşam yayın yaptım. Bu yayını nasıl yaptığımı videosunu da çekeceğim. Evet arkadaşlar, güncelleme tanıtımı bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi seviyorum.